İçim acıyor biliyor musun? Kalbim öyle bir atıyor ki.
Abi kalbe bir ağrı giriyor yine. Yine başladı herhalde bu ağrı. Dün tam tamına burada 3 TL'm gitti. Allah'ım dur, kalbim ağrıyor. Şu an cidden kalbim ağrıyor. Aa dur kalbim dur. Su nerede? Dur. Başım dönüyor lan. Arkadaşlar adam 10 tane kırıyor. Yok Super Firework görüyor 2 tane. Anasını. Lan oğlum biz 70 tane 100 tane kırdık ama bir tane Super Firework gelmez. Bir tane lan, bir tane istiyoruz ya. Ana geldi! Ananı sikim geldi! Geldi! Videoya girmeden önce yaptığım bunca edit, bunca emeğin karşılığını vermek için sağ alttan bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız inşallah beğenen herkesin %50'si olur. Amin. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nihat. Dün tam tamına burada 3 TL kaybettim. Yanımda da Ege var. Şimdi kaybettiğim yere yeniden geldim. Ve bugün burada 60 tane Summer Surprise kıracağız. Ege biraz yardım etti. Biraz VL verdi. 4 TL kadar verdi. Ben de biraz ekledim. Bugün 60 tane kıracağız. Geçtiğimiz günlerde 30 tane kırdım. Şimdi de 60 tane kıracağım. Çoğu kişi şey yazdı. Abi birleştirip kırın dedi. Yani yan yana kırın dedi. Şimdi hepsini deneyeceğiz. Allah'ım umarım güzel bir şey çıkar. Hadi başlıyorum abi. Çok korkuyorum. Allah'ım ne olur. Bugün yapmam lütfen. Dün tam tamına. Tamam tamam olabilir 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 olabilir. İçim acıyor. Evet içim acıyor. Benim de içim acıyor. Yine bir şeyler çıkmıyor. Yine. Admin yine yapacağını yaptı. Bak modlar yine yapacağını yaptı bak. Kendi kazançları bak şu an kaç VL gitti? 10 VL gitti. Allah'ım ne olur. Lütfen. Allah'ım kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Ege gidiyor. Ege gözümün önünde gidiyor. Ege gözümün önünde gidiyor Ege. Kalbime bir şeyler oluyor. Yok cidden şu an kalbime bir şeyler oluyor. Ambulans ara. Acil servis. Kötü oluyorum ya, birisi konuşsun ya. Abi şu an 1 TL gitti. Şu an yine 1 TL gidiyor bak. Lan ne olur ne olur lütfen.
Ya benim içim acıyor. Senin nasıl için acıyor? Benim var ya içim var ya öyle bir acıyor ki şu anda.
Abi hiçbir şey çıkmadı. Pepper çıktı.
<laughs> Hayır fırlat.
Bu ne? Allah'ım Mr.
Hadi ben niye
Songa nasıl? Aa, Firework çıktı. 50 tane. Abi son 50 tane kaldı.
Aa, süper mi?
Allah'ım ne olur.
Süper mi çıktı?
Abi bilmiyorum, Pepper çıkıp duruyor ya. Ah.
Tamam ya. Abi şuraya genişlet.
Kalbim acıyor, yardım edin. Edin lütfen.
Allah Allah.
Kalbim acıyor, yardım edin diye <laughs> sebep attım.
Abi yapma ya.
Aga lütfen.
Abi bloklanmıyor.
Ya bloklansın bana ne.
Aga başlıyorum. Aga başlıyorum.
Başla başla.
Aga başlıyorum aga. Aga başlıyorum aga.
Hadi bak bir süper power.
Aga ne çıktı aga? Aga kalbime bir şeyler oluyor.
Allah'ına bakalım bak. Allah'ına.
Aga kalbime bir şeyler. Allah'ım ne olur artık yapma lütfen, bugün yapma.
İyisin hadi iyisin hadi. Devam devam devam.
Bugün yapma. Bugün yapma.
Bak bak millet kırıyor, bak millet kırıyor.
Ne çıktı? Allah'ım ne olur lütfen. Bakın ne olur oyun. Bak 4 yıldır oynuyorum. Bunun zevkini çıkartayım bari. Artık şu oyundan zevk almamaya başladım.
Süper power.
Ne olur yardım edin artık. Allah'ım ne olur.
<laughs> Abi hadi ya.
Hadi. Ne geldi? Ananı avradını ya.
Bak sprey geldi.
Pes etmek yok. Yan yana kırıyoruz kardeşim. Yan yana kırıyoruz. Dur aynı anda, aynı anda.
Kırdı.
Dur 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 dur. Tamam bu bir. Tamam geliyor Super Firework. Hissediyorum kardeşim. Hissediyorum oğlum. Super Firework birazdan gelecek.
İnşallah dur bak.
Birazdan gelecek Super Firework. Şimdi birazdan envanterimizde, ikimizin envanterinde Super Firework olacak.
Bak koy yan yana.
Bekle.
Aynen.
Şu an ikimizin envanterinde Super Firework geliyor. Tamam bir şey değil. Okey.
Gelmiyor lan gelmiyor.
Gelmeyecek. Gelmiyor. Sana kodum ya Mr. Songo hile ya. Allah'ım ya. Abi adam 200 tane kırıyor, 3 tane çıkıyor.
Abi var benim için.
Şans işi.
Hadi.
CB 10.000 değil de 5000. Kalbim ağrıyor. Ağrıyor. Atamıyorum, gemsim yetmiyor. Allah'ım üstte insanlar dalga geçiyor benim. Za çıkmadı falan diyorlar.
Hadi.
Allah'ım ne olur. Şunları bir göt edelim lütfen. Lütfen. Dur Dire Spade'le biraz daha yer açayım. Dur bir saniye. Artık yemin ederim kalbim ağrıyor ya.
Hayır benim için acıyor. 4 ben.
Artık hayattan bunaldım ya. Bu ne ya? Her şey mi başarısız olurum ya. Yeter abi. Ya dün kırdım 30 tane.
Evet.
Dinle dinle. Dün 30 tane kırdım yine baş çıktı. Şimdi kırıyorum 500 tane.
Hadi.
Bu sefer çıkacak oğlum. Gelecek oğlum.
Bak bak kazma kazma kırıyorum. Ben kazmayı kırırım.
Yan yana kıracağız. Al amına koyayım.
Kazmayla şey yap.
Al amına koyayım. Al amına koyayım.
Gör ayağında.
Hadi. Ne geldi? Super Firework mu?
Hayır.
Aga gelmiyor. Abi bu fake lan diyor. Allah'ım. Allah'ım.
Abi bize sokan var çıkar biz çıkarız.
O hile lan o adam. Gidin reportlayın lan şunu kanalını. İnsanları şey yapıyor, heveslendiriyor.
Çıktı mı?
Ha çıktı, başı çıktı. Al kardeşim, al sana Super Firework. PVX'in geldi mi kardeşim? Hayırlı olsun. Gelmeyecek abi, gelmeyecek. Bak kaç tane kaldı biliyor musun? 36 tane kaldı.
Vallahi vallahi. Hadi hadi devam devam devam.
Aga gelmeyecek ya. Gitti VL'ler ya. Gitti VL'ler ya.
4 evet. Neyse boş. Allah'ım ya acım acıyor biliyor musun?
İçim acımıyor. Şu an kalbim sikiliyor benim. Şu an kalbim saatte 500 kilometre ile atar damarıma işliyor.
Hadi devam.
Tamam. Alacağım o itemi.
Hadi.
O item birazdan envanterime gelecek. Ya da gelmeyecek amına koyayım. Allah'ım dur, kalbim ağrıyor. Şu an cidden kalbim ağrıyor. Aa dur kalbim dur. Su nerede? Dur. Başım dönüyor lan.
Ver hadi ben de kır.
Ah. Hadi oğlum birazdan firework envanterinde olacak oğlum. Birazdan bağıracaksın ve çığlık atacaksın oğlum. Hadi koçum. Hadi oğlum.
Sen mi?
Hayır.
Hadi.
Hayır. İstemiyorum artık bu itemi. İstemiyorum artık bunlardan. Allah'ım. Ne olur. Ne olur Rabbim lütfen. Ne olur bak ben sana ne yaptım ya.
Oo.
Kalbime ağrı girdi.
Kalbim.
Aa.
Kır sen.
Hadi koçum. Vur sen de. Tamam tamam no problem. Allah'ım ne olur. Allah'ım Allah'ım.
<laughs> Çıkmıyor ya Allah'ım ya.
Aha dans eden karı. Bu ne ya? Bu ne ya?
Olan sana şey var ya. Olan sinirden var ben şu an çıldırıyorum anasını.
Şu an 4 TL ve 6-7 TL gidiyor şu an gözümüzün önünde.
Bak ben gülüyorum.
Gitti amına koyayım. Veleler gitti.
Uçak.
Gitti veleler gitti. 10 tane kaldı. 14 tane kaldı.
4 TL gitti ya. Allah'ım ya.
Al. Şu an böyleyim. Kızardım amına koyayım. Ne olur artık bir şey çıkın ya. Bir şey çıkartın artık ya.
Bak temsili ben var ya. Yemin ediyorum temsili ben.
Tıraşlıyorum itemleri.
Allah'ım lütfen.
Allah'ım bu oyundan artık bunalmaya başladım. Bu oyundan artık bunalmaya başladım.
Lütfen hocam.
Bu oyundan artık buna 200 tane sandım olmuş ya.
Hamumuyum hocam hadi.
Please Hamumu lütfen.
Hamum amca hadi ellerini öpeceğim.
Aa, ne oluyor lan?
Bana bir şeye bas. Allah'ım hadi bak kuş da istiyor.
Kuşla mı istiyor?
Hadi. Hadi. Hadi kır.
Hadi hadi koçum. Adam 10 tane kırıyor. Yok Super Firework görüyor 2 tane. Anasını. Lan oğlum biz 70 tane 100 tane kırdık ama bir tane Super Firework gelmez. Bir tane lan, bir tane istiyoruz ya. 80 tane kırdık anasını satayım.
Allah'ım lütfen.
Bir tane ya. Bir tane kardeşim, bir tane.
Allah'ım hadi lan.
Arkadaşlar ne olur like atın. Bari yani bir şey çıkmıyor, bari like'tan bir şey olsun.
Hadi lan.
Firework'ı şimdi getirteceğim ben. 918 tane kaldı. Geleceksin oğlum. Ya şimdi ya hiç amına koyayım. Şimdi geleceksin oğlum. Şimdi birazdan envanterime Super Firework gelecek lan. Envanterime Super Firework istiyorum oğlum. Çok mu istiyorum lan?
Hadi.
Çok mu şey istiyorum ya? Çok mu şey istiyorum ya?
3 TL bir şey. Hadi lan hadi lan.
Ananı sikeyim! Geldi! Ananı sikeyim geldi!
Allah belanı.
Geldi! Geldi ananı sikeyim! Geldi! Ananı sikeyim! Geldi ama!
Ah.
Kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz sizler için. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ne demek istiyorsun?
Vallahi arkadaşlar sizin için açtık ve çıkarttık yani.
Aynen çıkarttık.
Ben
Ya son hepsini koydum dedim. Lan bu sefer çıkacak lan dedim. Çıktı anasını satayım. Var ya çok filmlik bir sahneydi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay de.
bye bye.
Bay bay.